Aslım? Neredesin merak ettim.
Buradayım işte Fatih. Yine ne oldu?
İyi misin sen, ağladın mı?
Sürekli şunu sorup durma artık bana. Ağlamadım. Başım ağrıyor sadece.
Tamam canım, seni düşündüğüm için sordum. İlaç falan vereyim mi?
İstemez, sağ ol.
Aslım. Sana ilaç verdiğimize inanmıyorsun değil mi? Yani ben öyle bir şey yapmam. Annem de öyle bir şey yapmaz. Eminim öyle bir insan değil.
Allah'ım yalvarırım. Yalvarırım Ozan mektup okusun. Ne olur gerçekleri öğrensin artık.
Buldun mu Jülide'yi? Ben de Aslı'ma ulaşamıyorum. Allah'ım niye böyle yapar ki bu kız? Sibel haklı galiba. Ben artık Aslım'ı tanıyamıyorum. Neden böyle yapıyor anlayamıyorum.
Belki bizi korumak için yapıyordur. Efendim? Ne? Ne diyorsun? Kapat, tamam. Tamam kapat, bakıyorum hemen.
Tarık ne oluyor?
Tekrar ediyorum. Cezaevinde çıkan yangında hayatını kaybeden mahkumlar arasında geçen haftaki firar girişimiyle gündeme gelen Ozan Yıldırım da bulunuyor.
Olamaz. Olamaz. Tarık bu doğru olamaz. Neler söylüyor bu? Ozan öldü mü?
Hediye dur. Hediye dur, bir yanlışlık vardır belki. Cezaevini arayalım. İsim benzerliğidir belki.
Hadi Ozan ya, hadi arasana artık.
Cezaevinde çıkan yangında hayatını kaybeden mahkumlar arasında geçen haftaki firar girişimiyle gündeme gelen Ozan Yıldırım da bulunuyor.
Ozan ölmüş mü?
Allah kahretsin. Bu hiç iyi olmadı anne. Kapat hemen şunu, kapat. Aslım Ozan'ın öldüğünü görürse benimle evlenmekten vazgeçer. Bütün planlarım mahvolur.